Kralın tohumu. Bir zamanlar ülkelerden birinde yaşlı bir kral varmış. Bu kralın çocuğu yokmuş. Kral yaşlandıkça yerini kime bırakabileceğini düşünmeye başlamış. İyiliksever, dürüst ve doğrulardan asla sapmayan biri kendisinden sonra kral olsun istiyormuş. Bunun için şöyle bir yol izlemiş. Adamları ülkedeki bütün erkek çocuklarına birer çiçek tohumu dağıtmış. Kral da bu tohumlardan çıkacak çiçekler arasından en güzel hangisi olursa kendisinden sonra çiçeği yetiştirenin kral olacağını ilan etmiş. Bu çocuklardan biri de Jack'miş. Jack, kralın verdiği tohumu saksıya dikmiş. Ama uzunca bir süre beklemesine rağmen saksıda çiçek çıkmamış. Annesi belki yanlış saksıya diktiği için çıkmayacağını söyleyince de tohumu yeni bir saksıya, başka bir toprağa dikmiş. Ama nafile. Yine hiçbir bitki yeşermemiş, çiçek açmamış. Sonunda kralın söylediği gün gelmiş. Ülkenin bütün çocukları rengarenk birbirinden güzel çiçeklerle kraliyet sarayının önünde sıraya dizilmişler. Ellerinde çiçek olmayan yalnızca Jack varmış. Jack elinde boş saksı öylece duruyormuş. Kral çocukları tek tek dolaşmış, çiçeklerine bakmış. Kimini bir iki sözle övmüş ama yoluna devam etmiş. Jack'in yanına gelince onun boş saksısına bakıp "Çocuğum, senin saksında çiçek yok ki," demiş. "Evet kralım, maalesef benim tohumum büyümedi." Bu cevap üzerine yaşlı kral küçük Jack'i kucaklamış ve bundan sonra kendisini evlat edineceğini, kendisinden sonra da onun kral olacağını duyurmuş. Meydandakiler bu işe anlam verememişler. Bunca güzel çiçek varken nasıl olur da saksısı boş olan bir çocuk veliaht ilan edilir diye birbirlerine sormuşlar. Ahalinin merakını kral şu açıklamayla gidermiş. Benim dağıttığım çiçek tohumlarının hepsi daha önce sıcak sudan geçirilmişti. Yani hiçbirinden çiçek açma ihtimali yoktu. Ama sadece bu çocuk gerçeği bana olduğu gibi anlattı. İşte bu yüzden benden sonra o kral olacak.